Merhaba arkadaşlar. Herkese matematik öğretmeyi amaçlayan sıfırdan matematik kitabımızın ikinci bölümünün ilk dersi, ilk video dersindeyiz. Bölümümüzün adı toplama çıkarma. İlk bölüm biliyorsunuz matematikle tanışmak idi ve hiç okula gidemeyenler için e, tasarlanmıştı. Yani rakamları bile bilmeyenler için tasarlanmıştı. Normalde kitabın başlangıç yeri, eğer okula gitmişseniz toplama çıkarma bölümü oluyor. Toplama çıkarma biliyorsunuz matematiğin en temel işlemleri. Kitabımızın elli sekizinci sayfasındayız. Evet, toplama çıkarma, rakam tanımı var A bölümünde. Sayıları ifade etmek için kullandığımız sembollere denir. on tane rakam vardır. Bunlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Rakamlarımız matematikte işlemleri, sayıları ifade etmek için kullandığımız semboller bunlar. Tabi tarihte farklı semboller de kullanılmış. Farklı rakamlar var. Farklı alfabelere göre bunlar değişiyor semboller. Ama en yaygın kullanılan e, günümüzde rakamlar bunlar. sıfırdan dokuza kadar e, on tane rakam. B bölümünde örnek var. Aşağıdakilerden A kaç tanesi sayıdır? B kaç tanesi rakamdır? on iki, yirmi dört, üç, yüz yirmi sekiz, yedi, A, X. Rakamlar arkadaşlar demin dediğimiz gibi sadece bunlar. Tabii aynı zamanda bunlar sayı. Rakamlarla zaten sayıları elde ediyoruz, sayıları ifade ediyoruz. Mesela bu rakamlardan yedi ile sekizi yan yana getirelim. yetmiş sekiz olsun. Bu bir sayı oldu. Ama yetmiş sekizi ifade ederken ben iki tane rakam kullandım. yedi ve sekiz. Şimdi örneğimizin çözümüne bakalım. A bölümü on iki, yirmi dört, üç, yüz yirmi sekiz ve yedi sayıdır. Bu açık bir şekilde görülüyor. Zaten rakamların kendisinde sayı olduğunu belirttik. Dolayısıyla bunların beş tanesi sayıdır. Yine devam etmişiz. Kitaba çalışan öğrencilerden şu nidayı duyar gibi oluyorum. Ama hocam biz soru çözerken x'i sayı olarak bulmuyor muyuz? Şimdi arkadaşlar x'i tabii ki sayı olarak buluyoruz ama burada herhangi bir bilgi verilmemiş. Yani Ortaya bir problem konmamış, bir denklem konmamış. Öyle bir şey olsaydı biz x bulunması gereken sayı diyebilirdik veya a bulunması gereken bir sayı veya bir ifadenin katsayısı diyebilirdik. Ama burada öyle bir bilgi yok. Dolayısıyla a ve x'i biz sayı olarak değerlendiremiyoruz. Dolayısıyla A şıkkının cevabı on iki, yirmi dört, üç, yüz yirmi sekiz ve yedi, yani beş tanesi bunların sayıdır. Peki bu beş sayıdan kaç tanesi rakamdır? Rakamları demin yukarıda gördük. Rakam olanlar sadece ve sadece üç ve yedidir. Yani yukarıdaki sembollerin içinde olanlar üç ve yedi. Diğerlerine bakacak olursak, diğerlerinde mutlaka birden fazla rakam var. Gördüğünüz gibi on iki artık rakamlıktan çıkmış sayı olmuş. Sadece sayı. yirmi dört, yüz yirmi sekiz. A ile X'in zaten ne olduğu belli değil. Dolayısıyla rakamlarımızda iki tane üç ve yedi. Yine C alıştırmada da aynı örneğin alıştırması var. Aşağıdakilerden kaç tanesi sayıdır, kaç tanesi rakamdır? Sayıları işaretleyelim. yüz yirmi üç, üç yüz yirmi bir, X, Y, Z'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Elimizde bir bilgi yok. üç basamaklı sayı dememiş, herhangi bir şey dememiş. O yüzden buna çarpı işareti koyuyorum. üç, on dört ve dokuz. Demek ki beş tanesi arkadaşlar sayı. Peki kaç tanesi rakam? yüz yirmi üç rakam olamaz. üç yüz yirmi bir rakam olamaz. on dört rakam olamaz. Sadece üç ve dokuz. Dolayısıyla iki tanesi rakam. Tabi bu alıştırmaları yapınca hemen sayfanın altında aynı sütuna cevaplarına da bakın. Biz beş tanesine sayı, iki tanesine rakam bulduk. Kontrol ediyoruz. Evet, beş tanesi C'nin A şıkkı beş sayı, iki tanesi rakam. Buradan kontrollerimizi de yapalım. Pozitif ve negatif sayılara geçiyoruz. Sayılar ihtiyaç sonucu işaret sahibi olmuşlardır. Alacak borç kavramları gibi, yani ihtiyaçtan doğmuştur sayıların, negatif sayılar, pozitif sayılar. Borç negatif, alacak ise pozitif işareti olarak düşünülebilir. Negatifler eksi işaret, pozitifleri artı işaretle gösteriyoruz. Mesela Ali'nin iki yüz lira alacağı yüz elli lira borcu olsun. Bu bilgiyi işaretleriyle defterine kaydederek karışmamalarını sağlamak için iki yüz lira arkadaşlar alacak olduğu için artı, bakın artı iki yüz, yüz elli lira borç olduğu için ödemesi gerektiği için eksi yüz elli olarak kaydedebiliriz. Muhasebeciler bunu çok iyi bilir. Bu şekilde kaydederler hep. İşaretler önemlidir.
Bir uyarımız var. Genel olarak eğer sayının solunda herhangi bir işaret yok ise artı işareti kabul edilir. Yani ben buraya yirmi yedi yazdım mesela. Herhangi bir işareti yok yanında. Bunu artıymış gibi düşünüyorum. Yani işaret yoksa artı işareti gibi düşünüyoruz. Eğer eksi işaretliyse mutlaka işaretin olması lazım yanında. Yani eksi işareti, ben bu beşten bunun eksi beş olduğunu anlayamam. Ee, yanına mutlaka eksi işaretinin konması lazım. Ama işaret yok ise dediğim gibi artı olarak anlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi işlemlere geçiyoruz. Toplama ve çıkarma işlemleri. Yine ihtiyaç sonucu insanlar çünkü alışveriş yapıyorlar, efendim hesap yapıyorlar. Ee, bu hayatın içinde olan şeyler toplama ve çıkarma işlemleri. Dolayısıyla ihtiyaç sonucunda bu işlemler ortaya çıkmış zaten. İnsanlar hesap yapmaya başlamışlar. Ee, zaten matematik hayatın içinden gelir. Hayatın içinde vardır. Hayattan koptuğu zaman da anlamsızlaşır. Günümüzde maalesef koptuğunu pek çok alanda hiçbir işe yaramayan yere gittiğini de görebiliyoruz. Yine ihtiyaç sonucu insanlar toplama ve çıkarma işlemleri yapmak durumunda kalmıştır. Bunlar en temel işlemlerdir diyebiliriz. Bu işlemleri tek bir işlem gibi düşünebiliriz. Sayıların sollarındaki işaretleri de dikkate alarak şimdi bahsedeceğimiz prensip ile kolaylıkla bu işlemler yapılabilir. Prensibimiz bu arkadaşlar. Şu pembe kısım. İşaretler aynı ise topla, işareti koru. İşaretler farklı ise büyükten küçüğü çıkar, büyüğün işaretini ver. Evet, prensibimiz arkadaşlar bu. İşaretler aynı ise topla, işareti koru. İşaretler farklı ise büyükten küçüğü çıkar, büyüğün işaretini ver. Bunu unutmuyoruz. Aynı ise topluyoruz. Farklı ise çıkarıp büyüğün işareti, yani artı olan büyükse işareti artı veriyoruz. Eksi olan büyükse işareti eksi veriyoruz. Mesela dört artı beş ve eksi dört eksi beş işlemlerini düşünelim. Burada dikkat ederseniz işaretler arkadaşlar aynı. İkisinde de artı. Dolayısıyla dört ile beşi toplamam lazım soldaki işlemde. Yani dört ile beşi toplarsam artı dört ile artı beşi, yani dört tane miskete beş tane daha misket ekledim. Kaç misket oldu? dokuz misket oldu. Topladım. Yine burada da eksi dört ile eksi beş aynı işaretli olduğu için onları da topluyorum. dokuz yapıyor ve işareti koruyorum arkadaşlar. İşareti koruyorum. Şimdi de dokuz eksi beş ve beş eksi dokuz işlemlerine bakalım. Bunlar da dokuz eksi beşi ele aldığımızda dokuzun yanında işaret yok. İşaret yoksa artı olduğunu biliyorum. dokuz artı beş eksi. O zaman ne yapıyorduk? Prensibimize dönelim. Büyükten küçüğü çıkar, büyüğün işaretini ver. Büyük dokuz olduğuna göre dokuzdan beşi çıkarıyorum, dört. Büyüğün işareti artı olduğu için bunun sonucu dört oluyor.
beş eksi dokuza bakalım. Burada da işaretler farklı. beş artı dokuz eksi. Yine büyükten küçüğü dokuzdan beşi çıkarıyorum. dört ama dokuz eksi olduğu için büyük eksi olduğundan dolayı bu ne oluyor? Cevabım eksi dört oluyor. Tekrar prensibimize bakalım. İşaretler farklı ise büyükten küçüğü çıkar, büyüğün işaretini ver. Biz de öyle yaptık. Büyükten küçüğü çıkardık, büyüğün işaretini verdik. Evet, G alıştırmamıza bakıyoruz. Aşağıdaki işlemleri yapalım. Bu arka planı mavi olanlar zaten çözülmüş olanlar. bire bakalım. üç ile dördün işareti aynı. İşaretler aynı diye buraya yazmışız. Ee, ve dolayısıyla topluyoruz. üç ve dört yedi yapıyor. Eksi üç ile eksi dördün de işareti aynı. üç ile dördü topluyorum. İşareti koruyorum ve eksi yedi yapıyor. beş ile altıya bakalım. beş ile altının işareti ikisi de artı. Topluyoruz. on bir ve artı işaretini veriyoruz. Dördüncü alıştırma. Eksi beş ile eksi altı yine işaretleri aynı. on bir yapıyor ama eksi oldukları için eksi on bir. Burada da gördüğünüz gibi cevaplarımız var. Hemen alttan yaptıkça kontrol edin. Şu ortalardan da birer tane daha sekize dokuzda yapalım. Diğerlerini rahatlıkla yapabilirsiniz artık. Yine eksi yirmi, eksi on işaretler aynı. yirmi ile onu topluyorum. otuz. İşareti koruyorum. Eksi otuz. on iki ile on iki işaretler aynı. Topluyorum. yirmi dört. İşareti koruyorum. Artı yirmi dört ama artıyı yazmama gerek yok. Evet, elli sekizinci sayfanın anlatımı böylelikle bitmiş oluyor. Herkese başarılar.